Denetimli serbestlikle cezaevinden çıkan bir adam ailesine 6 saat boyunca kabusu yaşattı. Eşini ve bir kızını bıçakla yaraladı. Diğer kızını ise rehin aldı. Polisin saatler süren ikna çabasının ardından saldırgan kaçmaya çalışırken yakalandı.
Denetimli serbestlikle cezaevinden çıktı, evine geldi. Ailesine kabusu yaşattı.
Şu anda polis müdahaleye başladı.
Eşi ve bir kızını bıçaklayan saldırgan baba diğer kızını da rehin aldı. Komşuların ihbarı üzerine olay yerine çok sayıda polis ve sağlık personeli sevk edildi. Ekipler evin etrafını sardı. Saldırgan bıçakla yaraladığı eşi ve kızını teslim etti. Ama küçük kızını kendisine siper edip rehin aldı. Polis saatlerce ikna etmeye uğraştı. Arkadaşları da geldi, abisi de. Çabalar sonuçsuz kalınca bu kez anne ve ablası geldi, eve girdi.
Şu anda aileden de müdahaleler.
Rehin alınan kız çocuğu saldırganın ailesi tarafından alındı.
Çocuk çıktı ya.
Kendisi de 6 saatin sonunda kaçmaya çalışırken yakalandı.